Suriye ordusunun düzenlediği bombardımanların artması Amerika Birleşik Devletleri'ni alarma geçirdi. Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği'nin Suriye özel temsilcisi Kofi Annan, Cenevre'den yaptığı yazılı açıklamada başta Suriye'nin Humus bölgesindeki son bombardıman olmak üzere Lazkiye bölgesinin Haffe yerleşim yerinin havan topu, tank ve helikopterlerle bombalanmasından endişe duyduğunu ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Sözcüsü Victoria Nuland ise basın toplantısı düzenleyerek yeni katliamların muhtemel olduğunu açıkladı.
The United States joins Joint Special Envoy Kofi Annan in expressing deep alarm by reports uh, from inside Syria that the regime may be organizing another massacre, this time in the village of Al-Hafa in Latakia province, as well as in the towns of uh, Deir ez-Zor, in Dara, in Homs, in Hama, and in the suburbs of Damascus.
Amerika Birleşik Devletleri Suriye özel temsilcisi Kofi Annan'la birlikte Suriye'den gelen raporlar ışığında Suriye hükümetinin Lazkiye'deki Haffe köyü, Humus, Hama, Şam banliyöleri ve Ain Dara'ya bağlı ilçelere yeni katliamlar gerçekleştireceği bilgisini aldıklarını ve alarma geçtiklerini söyledi. Suriye ordusu dün muhaliflerin kalesi Humus ve Deyr ez-Zor'a hava saldırısı düzenleyerek iki şehri yoğun bombardıman altına almıştı. Sivil toplum örgütleri ülke genelinde çıkan çatışmalarda altmış üç kişinin öldüğünü bildirdi. Suriye Genel Devrim Konseyi, insan hakları örgütlerinin ve Birleşmiş Milletler gözlemcilerinin yoğun tank ateşi açılan bölgelere giremediğini bildirdi.